Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme bike asbahna ve bike emseyna ve bike nahya ve bike nemutu ve ileyken nuşur. Allah'ım, senin sayende sabahladık, senin sayende akşamladık, senin sayende yaşayacağız, senin sayende öleceğiz, senin huzurunda toplanacağız. Esbahna ve esbahal mulku lillah velhamdülillah ve la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Rabbi es'eluke hayra ma fi hazel yevm ve hayra ma ba'dehu ve e'udhu bike min şerri hazel yevm ve şerri ma ba'dehu. Rabbi e'udhu bike minel keseli ve su'il kiberi. Rabbi e'udhu bike min azabin finnâr ve azabin fil kubur. Sabahladık. Mülk de Allah'ın olarak sabahladık. Hamd Allah'adır. Bir olan Allah'tan başka ilah yoktur. Onun ortağı yoktur. Mülk O'nundur. Hamd O'nadır. O her şeye kadirdir. Rabbim, senden bugünün hayrını ve bugünden sonranın hayrını dilerim. Bugünün şerrinden ve bugünden sonrasının şerrinden sana sığınırım. Rabbim, tembellikten ve yaşlılığın kötülüklerinden sana sığınırım. Rabbim, cehennem azabından ve kabir azabından da sana sığınırım. Allahümme fatiras semavati vel ardı, alimel gaybi ve şehadeti, Rabbi kulli şeyin ve melikehu ve malikehu, eşhedü en la ilahe illa ente, e'udhu bike min şerri nefsi ve min şerri şeytani ve şirkihi ve en ukterife ala nefsi ev ecurrahu ila müslimin. Gökleri ve yeri yaratan, görüneni ve görünmeyeni bilen, her şeyin Rabbi, hükümranı ve sahibi Allah'ım, senden başka ilah olmadığına şahitlik ediyorum. Nefsimin şerrinden, şeytanın şerrinden ve şirke düşürmesinden sana sığınıyorum.
Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Onun ismi yanında yerde ve gökte hiçbir şeyin zarar vermeyeceği Allah'ın adıyla. O her şeyi işiten ve her şeyi bilendir. Raditu billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin nebiyyen kâne hakkan alallahi en yurdiyehu. Rab olarak Allah'a, din olarak İslam'a ve peygamber olarak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den razıyım. Allahümme inni esbahtu uşhiduke ve uşhidu hamelete arşike ve melaiketike ve cemi'a halqike enneke entallahu lezî la ilahe illa ente ve enne Muhammeden abduke ve rasuluk. Allah'ım, ben seni, arşını taşıyanları, meleklerini ve bütün yarattıklarını şahit tutarak sabahladım. Sen kendinden başka ilah olmayan Allah'sın. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kulun ve Resulündür. Allahümme ma esbeha bi min ni'metin ev bi ahadin min halqike feminke vahdeke la şerike lek, lekel hamdu ve lekeş şükru. Allah'ım, benim yahut kullarından biri yanında sabaha çıkan herhangi bir nimet sadece sendendir. Ortağın yoktur. Hamd sanadır, şükür sanadır. Allahümme inni es'elukel afiyete fid dünya vel ahireti. Allahümme inni es'elukel afve vel afiyete fi dini ve dünyaya ve ehli ve mali. Allahümme estur avrati ve amin rav'ati. Allahümme ihfazni min beyni yedeyye ve min halfi ve an yemini ve an şimali ve min fevki ve e'udhu bi'azametike en ugtale min tahti. Allah'ım, senden dünya ve ahirette afiyet isterim. Dinim, dünyam, ailem ve malım hakkında af ve afiyet isterim. Allah'ım, ayıplarımı gizle, korkularımdan emin kıl. Allah'ım, beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden koru. Altımdaki yerin çökmesinden senin azametine sığınırım. Esbahna ve esbahal mulku lillahi rabbil alemin. Allahümme inni es'eluke hayra hazel yevm ve fethahu ve nasrahu ve nurahu ve bereketehu ve hidayetehu ve e'udhu bike min şerri ma ba'dehu.
Biz sabahladık. Mülk de alemlerin Rabbi olan Allah'a ait olarak sabaha erişti. Allah'ım senden bugünün hayrını, fethini, yardımını, nurunu, bereketini ve hidayetini isterim. Bugünün ve sonrasının şerrinden sana sığınırım. Subhanallah, Subhanallahi ve bihamdihi ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ma şa'allahu kâne ve ma lem yeşâ lem yekun. A'lemu ennallaha ala kulli şeyin kadir ve ennallaha kad ahata bi kulli şeyin ilma. Allah'ı hamdıyla tesbih ederim. Güç ve kuvvet, şanı yüce, ulu olan Allah'a mahsustur. Allah'ın dilediği gibi olur, dilemediği olmaz. Biliyorum ki Allah her şeye kadirdir. Allah her şeyi ilmiyle kuşatmıştır. Allahümme inni e'udhu bike minel hemmi vel hazeni ve e'udhu bike minel aczi vel keseli ve e'udhu bike minel cubni ve e'udhu bike min galebetid deyni ve kahrir ricali. Allah'ım endişe ve hüzünden sana sığınırım. Acizlikten ve tembellikten sana sığınırım. Korkaklıktan ve cimrilikten yine sana sığınırım. Borca batmaktan ve insanların bana galebe çalmalarından da sana sığınırım. Ya Rabbel Alemin, bugün içinde bize hayırlar ve bereketler ihsan eyle. Yaptığımız duaları dergah izzetinde kabul ve makbul eyle. Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini kendilerine ihsan eyle. Hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Borçlularımıza kolay edalar ihsan eyle. Bizi rızandan ayırma. Dualarımızı dergah izzetinde kabul ve makbul eyle. Amin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi.